Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir parkur map'i çekeceğiz. Yeah. Evet, ben de heyecanlıyım. İlk oyun videom olacak. Şimdi başlayalım. Kurallar okumadan geçmeyin, tamam. Asla creative'e geçmeyin. Blok koymak, kırmak yasaktır. Barışçıl modda oynayın. Game Mode 2'de oynayın. Altınlar puanınızdır. Eğer güzel yorumlar gelirse Adventure Map kuracağız. İyi oyunlar. Facebook FB Cevo FB/Cevoca YouTube kanalı Cevher Oyun'da abone olmanızı tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Eşyalar gitmeme evet. Başlamak için tıkla. Evet, ilk bölüm kolay gibi gözüküyor. Çünkü öyle. Bu bölüm çok kolaydı. Bölüm 2 başlıyor. Öldüğünde burada doğumun için lavda düşen yol okları gidendi. 4 puanımız oldu buraya. Lava düşen yol oklarda zor değil. Anlamadım. Burada yatamadığım için spawn point çekeceğim. Spawn point. Dur lan. Evet. İnşallah burayı kazasız belasız geçeceğiz diyecektim ki. Ya arkadaş geçiyor. Sonra geri kalan öbür yere geçemiyorum. Bu sefer de koşamadım. Neyse koşamadım. Ya arkadaş, hızlı mı koşacağım, yavaş mı koşacağım anlamadım. Bak ben bozarım bu map'i ya da klavyeyi. Ben bu klavyeyi bozarım. Tamam Engin, sakin. Ya of ya of of of, geçemiyorum.
Üf, atlanmıyor, atlanmıyor. Ana ne güzel bug olmuştu lan. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Buraya geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> sonunda geçip geldim. Bölüm 2 tamamlandı. Buralar basitti. Şimdi görelim. Öldüğünde burada doğman için yat demiş. Ama spawn point çekici. Spawn point. Oha, ben burayı nasıl geçeceğim lan? Yuh. Geçemem ki. Olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar gene videoyu durduracağım. Birkaç blok atlayıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar, birkaç blok geçip gene geldim. Şuraya bir spawn point çekeyim ya. Ha. Spawn point. Tamam. Ne olur ne olmaz diye. Oldu mu bu? Evet, şurayı geçemedim. Evet. Şuraya da geç. Evet. Yeah. Diyemiyorum. Sadece motherfucker diyebiliyorum. Ve fuck diyebiliyorum. Motherfucker. Motherfucker. Motherfuck. What the fuck?
Evet, buraya bir spawn point çekelim. İşte spawn point'i boşuna çekmedim. Lan. Hı, sonunda. Hı, sonunda geçtim. Evet, 15 tane altınım oldu. Bakalım map'in sonunda ne kadar kaç altın toplamış olacağım. Zorluk işte görelim seni. Bu ne demek şimdi? Lan ben oraya spawn point çekmeyi unuttum lan. Ha işte spawn point çekmeyi unutmanın zararları. Vay arkadaş. Bir geçemedim gitti ha. Spawn point. Hayır lan. Evet, burayı geçtim. Şuraya bir spawn point. Tamam. Evet. Yeah. Lan. Lan ben spawn point çekmiştim. Ya öf. Spawn point boşuna gitmedi gitmedi. Kill yazarım. Buraya spawn point'imi çekerim. Kill çekerim.
Ulan ne? Evet arkadaşlar, parkurlarda iyi olmadığımı herkes gördü. Ben buraya spawn point'imi çekerim. İşte spawn point'i başını çekmedim. Ah, ah, ah. Evet. Buraya boşuna spawn point çekmedim ben buralar için. Evet, ben burada düşmüştüm. Evet. Uf. Buraları, bunları kim almayacak? Kim almayacak lan? Uf uf. Sizler oraya, sen şuraya, sen böyle. Sen de oku alayım. Şuradan demir baltayı alayım. 33 tane. Dur la, şuradaki yazıyı okumadım. Ödülün chest'te. İleriden devam et. Map'i bitirdim, yaşasın. Aşağıya ineyim.
Oh yeah. Map'i bitirdiniz. Tebrikler. Şimdi Game Mode 1 zamanı geldi. En iyi yer map'i patlatmaktır. Ha, patlat map'i. Parkurlarda lan. Evet. Burayı patlatacağım. Evet. Buralar bana zor oldu çok. Lan. Ya Türkçe şeyine başlayacağım. Ha, gel. Gel seni de patlatacağım. Gıcık şey. Gıcık. Patlayacak lan buralar. Patlayacak lan. Evet, patlayacak. Buraları çok zor oldu. Zorlandım lan. Zorlandığım yerleri patlatırım ben. Evet. O yol patlasın. Ora patladı. Şuralar. Sizler de patlayacaksınız lan.
Of. <clears throat> Şurayı da patlatacağım. Ya bu niye ikide bir Türkçe F oluyor? Sizler patlayacaksınız. Yeah. Döşe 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 döşe. Son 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 son. Döşe döşe döşe. Evet, burayı da patlatak. Uf. O bitch. Burayı da patlatacağım lan. Bu map full patlayacak lan. Patlatma zevkini tabii ki sizlerle yaşayacaktım. Kimlerle yaşayacaktım başka? Değerli dostlar. Şimdi burayı patlatma çabaları. Siz orada hırlayın. Bak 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 bak. Hırlayın siz hırla. Sizler de orayı kırabiliriz. Burayı da. Buralar patlayacak. Ya oh sonunda be. Tüm map'i dur. Evet, tüm map'i patlattık. Neyse arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.